Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Sekreteri. Bugün yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlere G T A San Andreas fare tıklamama sorunun çözümünü göstereceğim. Ee, bu hata genellikle torrentten indirince oluyor. Mesela oyunu açıyorsunuz. G T A San Andreas'ı açtı, açalım diye mesela. Fare tıklamıyor, dönmüyor ama hareket ediyor böyle ana menüde falan. Yani o hatanın çözümünü sizlere göstereceğim. Şimdi ben sizlere videonun altına e, şunu şu D L L'nin indirme linkini vereceğim. Onu indireceksiniz ve şimdi size göstereyim. Şu G T A San Andreas'a dosya konumunu aç diyerek sağ tıklayarak önünüze şöyle bir klasör gelecek. Bu G T A San'ın yüklü olduğu klasördür. Ardından sana size e, linkini verdiğim D L L'yi buraya böyle atıyorsunuz. İşte attıktan sonra işte ben e, atmıştım daha önce. Sonra G T A San Andreas'ı eğer açıksa kapatın. Sonra geri açın ama yön-, e, ilk açışta yönetici olarak çalıştırmaya ba-, e, deneyin. Eğer çalışmazsa videonun altında bana yorum atarak ben sizlere yardımcı olacağım. İyi günler arkadaşlar.